Merhaba, herkese tekrardan merhaba. Küçük veya uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Bir sürü şey oldu. Ama kuşlar açısından en önemli ve en kayda değer şey taşınmış olmamız. Bu süreçte de Astro ile pek ilgilenemedim uzunca bir süredir. Öncesinde de başka şeyler oldu. Şehir dışındaydım vesaire. Ve de bu sayede sizlerle Astro ile yaşadığım bir başarısızlığı paylaşma imkanım oluyor şu anda. Normalde hepinizin bildiği gibi Astro'nun akşam rutini ve benim akşam rutinim. Saat 8.30'da Astro'nun kafesine girmesi, 8.30-8.45 gibi taşıma kafesine girmesi, taşıma kafesinde akşam yemeğini yemesi ve daha sonrasında da örtülü bir şekilde 12 saat boyunca uyuması. Fakat bu ev farklı bir ev ve evin tüm odalarına hala tam olarak alışmış değil. Sanırım bu yüzden ve de bu süreçte, hatta daha uzun bir süredir, yaklaşık 1,5-2 aydır Astro'yu neredeyse her elime aldığımda direkt olarak yaptığım şey onu kafesine koymak oldu. Astro'nun odası da yeni evde henüz yok. Tamamlamadım, bitirmedim çünkü ölçüler farklı falan filan. O yüzden kafesine giriyor ve çok daha uzun süre geçiriyor. O yüzden Astro yaklaşık 5 gündür kesinlikle uyuma kafesine girmiyor. Normal günlük kafesine de çok daha zor giriyor. Günlük kafesi daha eğlenceli. Orada çok daha, oraya daha rahat giriyor ama uyku kafesine kesinlikle girmiyor. Dün gece Astro uzun süre sonra ilk defa salonda uyudu. Ondan önce bir gün biraz zorla soktum ve daha öncesinde de hafta içinde bir miktar zor kullanarak, zor kullanarak dediğim onun tercihini bırakmadan onu taşıma çantasına koydum. Ve şu anda elime gelmiyor, elimden kaçıyor ve elime geldiği anda da ödülü alıp kaçarak uzaklaşmaya başlıyor. Ve başka odalara gittiğimde dahi beni takip etmiyor. Bu inanılmaz bir şey ve bunu sizle paylaşmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok az başarısızlık paylaştığımı düşünüyorum sizle. Böyle bir şey denk gelmişken siz de görün istiyorum. Uyuma kafesine girsin diye çok bebekken yediği, daha Harrison's peletlere alışmamışken yediği çok şekerli Versele Laga peletlerden koydum. Normalde hiç yemiyor ama deli oluyor o peletlere. Biraz baktı, bir gider gibi oldu. Benim elimden bir iki ufak parça aldı ve direkt olarak kaçtı. Şimdi size de göstereceğim neler yaptığını. Kafasını seveyim istiyor.
Astro'cum uyuyacaksın sen. Saat şu anda 9. Yarım saattir evin içinde kovalamaca haldeyiz. Normalde Astro uyku kafesi ortaya çıktığı anda içinde hiçbir şey yokken gider içine oturur. Öyle bekler içinde ki peretleri gelsin, akşam yemeğini yesin, sonra yatsın. Böyle girer çıkar girer çıkar ve çok heyecanlanır. Şimdi kesinlikle umursamıyor. Akşama doğru hiç eğitim yapmadım ki ödül vermeyeyim. Böylece yiyecek motivasyonu yüksek olsun ama bana mısın demiyor ve kesinlikle kafesine girmiyor. Fakat bu gece de dışarıda uyuyamaz çünkü buna alışırsa uyku kafesi işinden iyice uzaklaşacağımızı düşünüyorum. Bunu da yapmak istemiyorum çünkü farklı farklı ortamlarda bulunuyoruz. İşte şehir dışına çıkıyoruz Astro'yla, işte farklı eve gidiyoruz falan filan. Ve uyku kafesinde uyuyor olması çok iyi bir artı benim için, onun için de. Çünkü her yerde böyle dışarıda uyuyabileceği ortamlar olmuyor. Ayrıca da hep bahsettiğimiz gibi ışık düzeni bizim için çok önemli. Sizin için de çok önemli olmalı. Karanlık ve uyku düzeni çok önemli. O yüzden uyku kafesine girmesi çok önemli. Şimdi bakalım. Ödül alıp geleceğim ve neler oluyor göreceğiz. Ama biraz ümitsizliğe kapılıyorum ama bakalım göreceğiz. Şimdi böyle bir durumda aslında aklınıza getirmeniz gereken ilk şey, kafesinden mi korkuyor, uyuduğu yerden mi korkuyor ya da dedim ya elime gelmiyor diye elinizden mi korkuyor? Mesela ben saçımı çok nadir topluyorum. Acaba saçımı toplamış olmamdan mı korkuyor gibi şeyleri hep düşündüm ve bunları eledim. Birkaç gündür farklı ortamlarda, mesela salonda rahat Astro biliyorum. Salonda uyuttum vesaire. İşte saçımı test ettim. Saçımdan korkmuyor. Elimde, üzerimde korktuğu bir şey yok. Bunlardan emin oldum. Bir sebepten dolayı kafesine girmek istemiyor. Ama sebepleri elemek önemli ki çalışabilin. Ve dediğim gibi elime de gelmek istemiyor. Çünkü ben onu elimle birkaç sefer zorladığım için büyük ihtimalle. Onun için çok önemli kuşunuzu zorlamamanız. Ve benim Astro'nun bankasında çok fazla kredim olmasına rağmen bir iki zorlama, birkaç zor dönem böyle bir şeye yol açabildi.
Ki biliyorsunuz benim Astro'nun bankasında ne kadar kredim olduğunu. Hepimize ders olsun. Astro, çekirdek istiyor musun? Hadi. Aferin. Şimdi elime geldiğinde direkt olarak kafesine götürmeyeceğim. Çünkü zaten bunu yaptığım için elime gelmiyor. Eline gittiğim anda kafese gidiyoruz diye düşündüğü için ödülü aldığı gibi uçuyordu. Şimdi biraz daha sakin bir ortam yakalayabildik. Çekirdek istiyor musun? İstiyorum. Ve aferin. Ve bak. Her elime geldiğinde istemediğin bir şey yapılmıyor. Kafese zorla girmiyorsun. Yerin değiştirilmiyor. Bir yerden bir yere götürmüyorsun. Sadece bir tane çekirdek alıyorsun, geri gidiyorsun. Ben olsam elimde gezerdim de. Aferin. Biraz gezelim de. Aferin. Kesinlikle çok doyurmak istemiyorum. Kafesi orada. O tarafta yapmayı deneyeceğim aynı şeyi. O tarafta devam ettireceğim. Ve çok az ödül vereceğim ki karnı doymasın. Yiyecek motivasyonuna ihtiyacımız var. Bir tane daha vereceğim. Çekirdek istiyor musun Astro? Aferin. Gel seninle kafesin olmayan başka bir tarafa gidelim. Kameranın yerini değiştirelim. Sonra ödül al yine elimdeyken. Bakın. Gidecek gibi. Hadi git. O gitmeden ben yerine koyuyorum. Çünkü gitmek istediğini vücut dilinden anlayabiliyorum. O tarafa doğru sarkıyor. Kafasıyla etrafı scan ediyor. Rahat değil elimde. Kameranın yerini değiştirdim. Şimdi kendisi omzuma geldi. Çünkü eğitim moduna girdiği için karnı aç çünkü biliyorum. Çekirdek istiyor musun Astro? Aferin. Hemen gidiyor. Elimden ödülü aldığı gibi gidiyor.
Çekirdek. Aferin. Yine aynı yerine koyuyorum. Yeri değişmiyor. Aferin. Kafesine koymuyorum. Aferin. Artık aldığımda değil, buraya geldiğinde aferin diyorum. Şimdi dediğim gibi karnını doyurmak istemediğim için çok az çekirdek kaldı elimde karnını doyurmadan verebileceğim. Normalde mesela günün ortada bir saati olsa, böyle bir durumla karşılaşmış olsam burada bitiririm bu seansı. Büyük bir ödül veririm. Ondan sonra başka mesela 10 dakika sonra bir seans daha yapıp orada kafese sokmaya, çıkarmaya, sokmaya, çıkarmaya başlarım. Aferin. Yine girmedik kafese. Ama içindeyken aferin dedik. İçinde bir şeyden korkuyor gibi geliyor. Çünkü içine soktuğum zaman elimi çok sıkıyor ayaklarıyla. Aferin Astro! Elimdeki bütün çekirdekleri veriyorum. Büyük ödülü kafesin içinde veriyorum. Geri kalanını da normalde yapmayacağım bir şey. Pelet dışında bir şey olmuyor burada. Yemek kabının içine koyuyorum ki oyalansın. Ve kapağını ancak ağzına pelet aldığı zaman kapatıyorum. Ki kafes kapısının kapanması Astro'nun peleti ya da bir ödülü almasıyla, yemesiyle eşlensin. Yavaş hareket etmekte fayda var. Durup düşünmekte fayda var. Biraz bırakıp kuşunuzun halini, tavrını ölçmekte, değerlendirmekte fayda var. Dediğim gibi üstünüzde bir şeyden mi korkuyor?
Ya da önceki günlerde ne oldu? Kafesiyle ilgili bir şeyden mi korkuyor? Gittiği, kafesine girdiği zaman gittiği odalardan mı korkuyor? Durumda mı bir değişiklik var? Hepsini ölçüp tartmak lazım. Kafanızda değerlendirmeniz lazım. Bu arada bugün çok ümitli değildim. Ama iyi oldu yavaş yavaş hareket etmek. Ve daha önceden zaten çok sevdiği bir şeydi bu kafes. Çok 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 ödüllenmiş bir ortam olduğu için çok seviyor. Ortaya çıktığı anda kendisi içine giriyor. İçine bir tane de fındık attım. Yani şu anda inanılmaz bir ziyafet var içinde. O ödüllü ortamı yeni baştan yaratacağımızı umuyorum bu şekilde. Ve teşekkür ediyorum. Tekrar düzenli videolara dönmek dileğiyle ve döneceğimi de düşünüyorum. Aklımda farklı projeler de var. Onları da hayata geçireceğimi düşünüyorum. Teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bunlar kanala yardımcı olan şeyler ve destek olan şeyler. Bana da destek olduğunuzu gösteren şeyler. Beni de motive edici şeyler.